Merhaba arkadaşlar. Bugünlerde trend olan bir oyun oynayacağız. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Neyse. Boş. Dört değildi lan. Neyse. Arkadaşlar, hemen inşallah impostor olur sizin şansınızı. Türkiye'ye göre direkt oyun başlamasını istiyorum. Ama mavi renk o iyi. Skin hilesi alalım arkadaşlar. Yani skin kıyafet hilesi demek, böyle aksesuar hilesi demek. Biliyorsunuz Roblox'ta oynuyoruz. Of ya, üçlüye girmiştik. Şansımız çıkar da oynarız diye arkadaşlar. Neyse, görevleri yapalım arkadaşlar. Nerede? Arkadaşlar, herhalde insanlar çıktı için. Neyse. Gelelim arkadaşlar. Direkt başlayalım. Siyah seçecektim. Onda çıkma ihtimalimiz vardı. Ben bir impostora girmedim ama ayar öyleymiş. Ve çok yavaş oldu. Neyse. Kafeteryada görevim var. Herkes şöyle beni görmesinler. Neyse. Burada görevim arkadaşlar. Işık yanmazsa ben ışığı daha çok seviyorum yanmaması. Arkadaşlar, son dakikada kurtulduk. Bakın arkadaşlar, şöyle giderseniz adam sizi görür. Ama başka türlü giderseniz sıkıntı arkadaşlar. Leon öldürmezsen. Abi ne ara rap? Ne ara rap?
Öldün sandım ben seni.
Efe ne susuyorsun? Sus. Ya. Evet arkadaşlar. Ben şeyi reportladım, geçtim. Herkes birini reportladı kafadan. Ya skip water diyeceğim. Adamlara. Çünkü basmıyorlar. Hiçbir şeye basmıyor. Bazıları kötü. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben durduruyorum. Adamlar şey yapınca. Evet arkadaşlar, tam dakikasında başlattım arkadaşlar. Keşke o adama oy vermeseymişim. Da adam öbür adama gitseymiş. Neyse boş verin. Evet başlayalım. Leon bizi kesecek gibi bir durum var ama. Neyse öldük. Öldük. Adam bekliyor bekliyor, öldük öldük. Adam yok mu oldu? Aylanın yanında kalıyor. Şöyle. Bak ışıkların gitmesini çok seviyorum ben ya. Hayır, yenikten geliyoruz. Oyun dondu arkadaşlar. Yok, günahımız yok. Arkadaşlar yapalım görevi, tek yaptım. Abim bunu hiç yapamıyor. <laughs> Hiç yapamıyor. Yanımda şu anda. Üf, daha göreve gidiyorum ya kardeş. Kim yine birisini öldürdü? Kesin imposter. Düşüneyim, hiç kimse. Neyse birini yapayım. Oylayacağım. Neyse arkadaşlar ben oylandıktan sonra açacağım. Arkadaşlar beni oyladılar. Ay, 3 oy bana verdiler. Arkadaşlar suçsuz yere gidiyordum. Neyse iyi ki onu seçmişim arkadaşlar. Yoksa gidiyormuşum. Şansım varmış diyeyim. Bak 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 beni kesecekler. Arkadaşlar çok korkuyorum. Neyse görevim hiç kimse görüyor arkadaşlar. Sinir olduğum şeylerden biri. Ben ışıkların gitmesini seviyorum çünkü hiç kimse hiç kimseyi görmüyor ya. Benim için işim kolay oluyor. Öbür türlü adamlar bulabiliyor. Neyse şuraya da Allah yapamadım. Tam görevi bitirdim. Adamlar yeni... Oha! Mahallede kim varsa kesti. Hep bu oyluyor. Bak bu mavili var ya, bu mavili oyluyor. Kesin mavili öldürüp oynuyor. Beni seçtiler arkadaşlar. Suçum yoktu. Arkadaşlar güle güle ben gittim. Bak şimdi arkadaşlar sizi çok oylamak istemiyorum. Kesin oydu. Neyse biz başka bir lobiye geçelim. Siz de oylamayın. Allah, nereye gidiyorum ben? Arkadaşlar başka bir lobiye geçelim.
Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım bakalım. Arkadaşlar korku videolarının gelmesini istiyorsanız abone olun ve videoya like atın ve yazın arkadaşlar. Yoksa anlamayız arkadaşlar. Arkadaşlar hızlı bölümleri seviyorum. Ama hızlı olsak bile arkadaşlar bak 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 bak. Yolda kesecek. Böyle bir tip. Bak bak gördün mü? Kesti. Beyazlıymış arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şimdi başka bir lobiye geçelim. Bunda çok sürdü arkadaşlar. Arkadaşlar bizi attı. Neden? Suçumuz yok. Evet. Suçumuz yok ya. Ya arkadaşlar pembe yapalım ya. Ya da kahverengi yapalım. Bir de gizemli yapalım kendimize. Çok şey. Hep gizemli yapayım diyorum. Arkadaşlar hiç şansımız yok. 3 kaç eldir atıyoruz arkadaşlar. Hiç impostor olmadık ya. Şansımız var ya. Şansımız yok. Admin'e gitmemiz lazım arkadaşlar. Bunda çok hızlı değil ama çok da yavaş. <gasps> Arkadaşlar gördünüz mü? Adam öldürdüğü anda reportladı, gördük. Gördüğünüz gibi adam reportladı. Öldürdü, reportladı. Şimdi kim diyorlar? Şimdi ben King Ali'yi yapıyorum arkadaşlar. Şimdi gördün adam öldürdüğü anda. King Ali. Evet, King Ali yazdım. Şöyle arkadaşlar. Neyse bu oylama bittikten sonra ben şey yapacağım arkadaşlar. Çok sürüyor yok. Evet arkadaşlar süreyi başlattım. Bir saniye.
Arkadaşlar niye böyle oldu? Neyse. Kime attılar? Bu arada beni at. Was an imposter. King Ali imposter'dı. Evet gitti o King Ali'ye attık. Biliyordum çünkü King Ali bildiğiniz önümde kesti kardeşim. Aa, görev var arkadaşlar. Biz bir bak bak masum oldum nereden belli. Bak gördünüz tespit bile edildi. Masum oldum. Arkadaşlar masum oldum tespit bile edildi. Neyse şurada bir görevimiz var arkadaşlar. Evet. Ok oldu. Arkadaşlar bundan sonra sık sık video atacağız. Özür dilerim. Video atamıyorduk. Ama sık sık video atacağız. Gördünüz mü mavi? Gördünüz mü? Neyse ben Allah kaç kaç. <gasps> Arkadaşlar kaç metreden vurdu? Bak King Ali zaten belliydi. Kestiler böyle jilet oldu. Neyse arkadaşlar bir el daha atalım sonra bitiriyoruz arkadaşlar. Neyse ben insanların toplanmasını beklerken videoyu kapatayım diyecektim de insanlar hemen toplanıyor. Adam bak maske seçtim. Kesin olacağız bir kez. Hadi imposter olan imposter. Evet arkadaşlar oyun başlıyor. 9 kişilik girdik. Yine 3 kişi sayıyor. İnşallah imposter. Arkadaşlar o kadar kötüyüz ki. Bak o kadar diyeyim. O kadar. Imposter olmamak için yaratılmışız. Neyse. Neyse arkadaşlar. Çok bu şimdi 51 saniye beklememiz lazım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu şey çok sürüyor dediğim gibi. Ben bir kapatayım. Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi başlattım arkadaşlar. Şimdi Frost Adan, evet bir kişi kaldı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet gördüğünüz gibi bir kişi kaldığı için arkadaşlar gel sen misin? Sen o musun acaba? Arkadaşlar kim acaba? Bundan sonra bitiriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kim? Bir şey de yazmıyorlar ya.
Bu arkadaşlar blue olabilir ama hangi blue? Normal blue mu yoksa kapalı blue? Yes dedi. Arkadaşlar normal blue'ya blue demiyorlar. Black diyorlar. Ben red olduğum için biliyorum kendimi. Black değilim ben. Neyse, ben oyladım. Jofindar da yaptım. Macron pet kaldı. Bet. Yok, pet değil, bet. Arkadaşlar, bundan sonra videomu dar gelecek. Konuşmayın lan. Şunu engel. Üç kişi engelledim. In not man. Hadi ya, Jofin'dan gitti arkadaşlar. Arkadaşlar yolladılar. Evet, neyse, boş verin arkadaşlar. Fas. Hayır. Öldürün beni. Kesin beni. Arkadaşlar. Kesin beni ya. Arkadaşlar ya. Neyse. Bugünlük bu kadardı. Ama çok güzeldi. Arkadaşlar bak bak. Kes. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar tam yolumu değiştiriyordum. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Hepinize bay bay arkadaşlar.